Sultan Selim Çeşmesi'nin oraya gidiyoruz. Kar. Bayağı batak bir kar. Yürümeye yeni başladık. Biraz geç geldik ama yürüyüşe devam ediyoruz. Tabii tabii. İçe doğru girelim biraz. Tozlu elinde bir sorun çıktı. Evet, tozluyla değiştirdik. Evet, şimdi Sultan Selim Çeşmesi'nin üstüne geldik. Biraz çadırımız var ama Eren bivak getirmiş. Sürpriz. Çadırı kurmayacağım diyor. Abi işte başladık. Bir şeyler olacak bakalım. Eren ne düşünüyor?
Çok güzel olacak.
Hava eksi yedi, eksi sekiz falan gösteriyor da çok da bir sıkıntı yok bizim için. Güzel yani. Etrafta bu şekilde şöyle. Üstümüz. Evet, çalışmaya devam ediyoruz. Biraz kırılmış ağaçlardan odun çektik. Kaç gün kalalım diyor Eren.
sekiz.
<laughs> Hava giderek kararıyor. Çok hızlı.
Mustafa odunlardan biraz daha ver.
Evet.
Yukarıdan.
Evet. Eren Bey emirlere başladı.
Hadi hemen ver hemen aga. Tuttu.
Ateşi yaktık. İçerisi böyle çok güzel oldu.
Hadi la.
Ateşimizi yaktık. Eren yine çıra getirmiş abi, adam her koşulda. <laughs> Yani ateş yakmasak bile çıra getiriyor adam ya. Takıntı olmuş adamda. İçeriye bak. Çok güzel oldu. Ya öyle hani aman aman bir şey yapma niyetimiz de yok. Biraz üstümüz açık olsun. Rahat olalım istedik. Ne düşünüyorsun Eren?
Çok güzel oldu bence. Çok güzel oldu.
Tatlı oldu.
Ama gökyüzü çok güzel. Yıldızlar falan müthiş yani şu an. Bak, dönmüyor. Nasıl döndüreceksin? Döndür bakayım.
Aga döndürüyor YouTuber'lar hep.
Böyle <laughs> döndürürsün işte.
E nasıl?
Oğlum kamerayı döndüremiyorsun. Ne döndürme? Bu işte kamerayı döndürmek.
E kanka YouTuber'lar hep döndürüyor.
Abiciğim te- demek ki telefonları farklı. GoPro falan kullanıyorlar. Ha, GoPro'da bir kamera var.
Aga GoPro değil. Ne yapıyorlar biliyor musun? Instagram'dan çekiyorlar kanka. Instagram'ı döndürebiliyorlar.
Ee, biz döndüremedik. O yüzden.
Mustafa aga benim oradan karı çok hissediyorum. Ya dur bu tarafa koy. Bak kardeşim. Mustafa lütfen beni mantıklı bir şekilde dinler misin?
Abi bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika.
Aga ayağım şu an kara temas ediyor aga.
Bir dakika. Mat nerede? Mat oğlum. Mat nerede? Bir ona bir bakayım. Tamam.
Ben mattan hiç haberim yok. Kanka benimki senin altında zaten. Problem yok.
Öyle mi?
Evet aga seninkinin üstüne koydum.
Şu an senin bir şey diyeyim mi? Senin ayağın üşümüyor şu an ha. Ayağın karın altında değil. Ayağın dondu dondu. Yemin ederim. Bivaktan uyandık. <clears throat> Çadırda ayağımız yükselsin diye koyduk. Eren bir yandan yemeği hazırlıyor. Biraz tulumları havalandırdık. Hava güzeldi ya. Eksi iki, eksi üç falan da hissedilen kaçtı bilmiyorum ama çok üşümedik. Bayağı sıcaktı. Öyle ekstrem bir şey de olmadı etrafta. Hayvan gezmiş şuralarda da. İzleri vardı, uyanmadık bir şey. Hiçbir şey olmadı yani. Tüpet çakmak gazı bastık. Şimdi kavurma yaptık. Yarım saattir otostop çekiyoruz. Hiç kimse almıyor ya. Kaldık burada. Ya zaten hiçbir Türk değil abi ya. Saç adamlarla ne konuşacağım binsen arabaya.
Bu ne?
Bu servis.
Değil bence.
Servisteyse alsın bizi. Sağ ol abi. Sağ ol abi, sağ ol.
Abi. Abi yok abi.
Bak şu yoldan gelenlere bakıyoruz, tamam mı şuradan? Altı araba geldi. Dedim ki bana sal Eren. Altı araba biri denk gelir. Ulan yüzümüze dahi bakmadılar ya. Yüzümüze dahi bakmadılar. Neyse bak şu aha bu bu bu.
Geliyor. Aga bana bırak.
Aha bu geliyor.
Aga hayır.
Geliyor geliyor geliyor.
Hayır.
Eren bak sen az geride ben az ileride. Onun yüzüne bak. Çaresizliğini hissettir, tamam mı?
Ben sadece diyeyim aga.
Çaresizliğini hissettir. Evet. Hadi bismillah gel abi. Abi gidiyoruz. Bu abi kayakçı. Dağcı abi. Koş lan koş. Evet sağ olsunlar.
Tekrar Eskişehir'e devam edeceğim.
Ben uzaktan gördüm abi. Dedim bu abim aldı bizi.
Bursa derken Bursa'da mı oturuyor?
Bursa'da oturuyoruz abi.
Hangi mahalle?
Kapıkaya, Mimar Sinan.
Ha, aynı mahalleyiz.
Aa, evet. Doğrudur abi.
Ben Merve.
Merve tarlası.
Oraya kadar gidiyoruz.
Ha, tamam abi orada ineriz.
Ben de İmam Saray'da oturuyorum.
John John tanıyor musun?
John John tanımam mı? Yusuf abi.
Adam komşu çıktılar yemin ediyorum. Komşu çıktılar adamlarla.
Ben de
Ya bizi almayanlar.
Aa, nerede oturuyorsun abi? Ben orada doğdum büyüdüm.
Spor kompleksi var ya. Onun karşısında ana bir
Tamam.